Ben Kamil Kula. Güzelyalı'ya yeni yerleşme kararı aldık. Aldığımız dairemize taşındık. Taşındığımız esnada kombide bir problem olduğunu gözlemledik. Kızım vasıtasıyla, internet vasıtasıyla bakım için müracaatta bulunduk. Gelen arkadaşımız yaptığı incelemede kombide problemler olduğunu, yaklaşık 13.880 liralık bir maliyet olduğunu söyledi. Bunu ödenirsek, çünkü maliyetin yüksek olduğu ödemeyi istedi. Ödeme için bir IBAN verdi. Biz de o anda çok soğukta kaldığımız için, sıcak su da gerekli olduğu için fazla üstelemedik ve istediği hesaba bu ödemeyi yaptık. Ertesi gün başka bir arkadaşımız vasıtasıyla parçaları göndereceğini, tamirin yapılacağı söylendi. Bir arkadaşımız geldi, baktı. Kombinin tamamen problemli olduğunu, tamirinin mümkün olmadığını, gelen parçaların da yetersiz olduğunu söyledi. Bunun üzerine arkadaşımız gitti. Biz paranın iadesi için talepte bulunduk. Ama maalesef önce ödeneceği söylendi. Birkaç sefer kızım irtibatta bulundu. Daha sonradan bu ödemeyi yapmayacakları söylendi. Ödemenin yapılmasını istiyoruz. Yani bu konuda hakkımızı aramak istiyoruz. Şu anda davacı olduk. İşlemler devam ediyor. Sonuçlarını bekliyoruz.